Merhaba sevgili aslan burçları. Bugün sizlerin Haziran ayına özel kahve falına bakacağım. Videoya geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve fal size uyarsa videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın demek istiyorum. Ve sizden bir dilek tutmanızı istiyorum. Falımı kaldırıyorum. Evet, dileklerinizin gerçekleşmesi biraz daha zaman alacak gibi gözüküyor. Size falı şu şekilde göstereyim. Umarım çok karanlık çıkmıyordur. Evet, yorumlamaya geçebiliriz. E, ayın ilk başları sizin için böyle biraz durgun bir dönem olabilir. Hatta böyle biraz e, monoton olabilir. İşte böyle sıkılabilirsiniz bu durumdan çok fazla. Ama daha sonra e, hareketlenmeler başlayacak. E, şu an e, yollarınızda engeller olabilir. İşte yapmak istediğiniz şeyleri e, belki yapamıyorsunuzdur. İşte önünde engeller vardır falan. E, ama bu engeller yavaş yavaş kalkacak. Şansınız dönecek. Önünüz aydınlanacak ve açılacak. Şöyle e, ani bir kavuşma yaşayabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz bir anda, e, hiç beklemediğiniz bir insan da olabilir bu. Artık böyle işte ümidinizi kestiğiniz, yok artık olmaz dediğiniz, gelmez dediğiniz bir insanla e, aniden bir kavuşma yaşayabilirsiniz. Siz sanki e, birine bir sırrınızı vermişsiniz ve bu insana verdiğiniz sırrı bir başkasından duyacaksınız. E, daha sonra bu insanla aranızda bir kavga, bir tartışma yaşanabilir.
Ee, böyle tamamen bir değişim söz konusu. Yani böyle mekan, yer, ev, şehir, iş, okul, çevre. Sanki böyle adeta hayatınızı yeniliyorsunuz. Yeni bir hayat e, oluşturuyorsunuz gibi. Böyle bir değişiklik söz konusu. Sizi böyle adeta ağlatacak mutluluklar yaşayabilirsiniz. Çok sevinebilirsiniz. Kafanızda şu anda çok fazla soru işareti olabilir. E, bu soru işaretlerini gidermek için e, uğraşacaksınız, bir şeyler yapacaksınız. Bu soru işaretlerinin bazılarına cevaplar bulacaksınız hatta. İlişkisi olanlar ya da evli olanlar varsa böyle bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Size bir sürpriz yapabilir karşınızdaki kişi. Ee, sanki böyle bir arkadaşınız var ve e, bu kişi gerçekten çok zor bir duruma düşecek. Ve siz bu insana yardım edeceksiniz, destek olacaksınız. Ee, böyle sizin çok fazla dedikodunuz yapılıyor olabilir. Sizin hakkınızda çok fazla konuşmalar duyabilirsiniz. Tabağımıza geçelim.
Evet, şöyle göstereyim size de. Bir kısmınız e, hala sıkıntılarından, kuruntularından e, kurtulamayacakmış gibi gözüküyor. Ya biraz böyle kendinizi bunalmış hissedebilirsiniz açıkçası. Bir kadın var. E, sizin böyle sürekli evinize girip çıkan bir insan bu. Biraz minyon tipli gibi. E, bu insana, bu kadına çok dikkat edin. E, çünkü yüzü böyle çok kötü çıkmış, çok karanlık ve sizin hakkınızda ailenizle, evinizle ilgili bir sinsilik düşünüyor gibi. O yüzden e, dikkat etmenizi öneriyorum. Bir hasta haberi alabilirsiniz. Yaşlı bir kadından bir hastalık haberi alabilirsiniz. Yani yaşlı bir kadının, bir tanıdığınızın hasta olduğunu öğrenebilirsiniz. Ailevi sorunlarınız varsa eğer e, bunu düzelteceksiniz. Paranızı e, çok fazla savurmamaya özen gösterin. Çünkü e, böyle yaparsanız biraz sıkıntı çekebilirsiniz maddi konuda. Sanki böyle bir de tatlı bir telaş, tatlı bir hazırlık var gibi. Bir yere gitmek için ya da belki böyle bir düğün, bir nişan hazırlığı da olabilir bu. İsminin içerisinde M ve E harfi olan bir insanla e, ters düşebilir ve kavga edip tartışabilirsiniz. Bir de sanki bir mahkemeniz var ya da olacak. Ee, biraz sizi uğraştıracak gibi gözüküyor açıkçası bu mahkeme, bu dava.
Evet. Genel olarak bu şekilde çıkmış arkadaşlar falınız. Umarım Haziran ayı sizin için çok çok iyi geçer. Bütün dileklerinizin gerçekleşmesi dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.